15 Temmuz'un ardından KHK ile 125.612 kamu görevlisi ihraç edilmişti. İçlerinde hayatını kaybedenler oldu, intihar edenler oldu. KESK'e bağlı 4259 kişinin de ihraç edildiği, ancak yarısının işe iade edildiği bir süreçteyiz. Zaten o süreç herkes için çok hukuksuz geçti. Yani şunu kabul edelim. Mahkemeler, da insanlar ilk önce atıldılar. O halde olduğu için mahkeme yolu kapalıydı, gidemediler. O sırada bir inceleme komisyonu kuruldu. Çok geriden çok yavaş çalıştı, çaresiz beklediler. O komisyonda hakkını çok az kişi geri alabildi. O hal kalkınca mahkeme yolu açıldı. Onu çok beklediler. Kimi yargılamaya gerek olmadan kovuşturmaya gerek yoktur dendi. Kimi yargılandı, beraat etti. Bunların da önemli bir kısmını göreve iade etmediler hukuksuz bir şekilde. Ve ayrıca da yargılananlar da diyor ki adil yargılanamadık ki. Hakim korkuyordu, suçsuz olduğumu biliyordu ama sana ceza vermezsem beni FETÖ'cü yaparlar diyordu. O şartlarda yargılamalar adil olmadı diyorlar. Ben şahsen devlete kurşun atan, bu meclisi bombalayan, bu düzen yerine bir kişiyi bu devletin başına Hümeyni gibi getirmeye çalışan, kendilerince demokratik düzeni ortaya kaldırıp sızdıkları devleti ele geçirmeye çalışanların ceza almasında hiçbir mahsur görmem. Ama adil yargılama herkesin hakkıyken, yargılanıp da beraat etmişler varken, hiç yargılanmaması gerekenler varken göreve iade edilmeyenleri, hele hele niye ilan ettin o hali? Terör örgütüyle mücadele edeceğim. O gün dedik, o hal istemiyoruz, meclisteyiz, ne getireceksen getir dedik. Hayır, o hal ilan etti. Ki hangi terör örgütü? FETÖ. KESK'le FETÖ'nün ne alakası var? Ne alakası var? Aldığı yetkiyi bile tamamen amacı dışında kullanan bir anlayışa karşı KESK'in emekçileri sırf kendileri içinde değil, 1,5 milyonu bulan aileleriyle birlikte tüm KHK mağdurları için 13 Ekim'de Diyarbakır'dan Ankara'ya kadar yürüdüler.
16 Ekim günü biz yurt dışındaydık ama Genel Başkan Yardımcımız Gamze Taşçıer, milletvekili arkadaşlarımız yanlarındaydı, karşıladılar. Haksız, hukuksuz ihraç edilen kamu emekçilerinin hem haklı mücadeleleri, hukuk arayışları, haklarını geri almaları, görevlerine iadeleri, geçmiş mağduriyetlerinin giderilmesi için verilen mücadelede KESK'in ve KHK mağdurlarının sonuna kadar yanındayız. Dayanışma duygularımızla grubumuzda değerli başkanları selamlıyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hoş geldiniz başkanım.